dokuz deniz gümrük kapısı, iki uluslararası havalimanı ve bin dört yüz seksen dört kilometre kıyı uzunluğu ile yıllık dört milyon yerli ve üç milyon yabancı turisti ağırlayan Muğla'nın deniz turizminde Türkiye'nin en önemli kenti olduğu açıklandı. Muğla'nın her türlü deniz sporlarına uygun koyları ve plajları ile önemli bir destinasyon olduğunu belirten Kültür ve Turizm Müdürü Veli Çelik, Muğla deniz turizmi açısından Türkiye'nin bir numaralı kentidir. Gerek bin dört yüz seksen dört kilometre kıyı uzunluğu ile yüz otuzun üzerinde temiz koyu olması, altı yedi bin tekneye ev sahipliği yapması, günübirlik gezi tekneleri ile yirmi beş otuz bin kişinin taşınması Muğla'nın önemli avantajları. Bunun yanında Muğla'nın çevre iller ile olan bağlantı yollarının düzenli olması, iki uluslararası havalimanımız var, dokuz deniz gümrük kapımız ile bütün bunları üst üste koyduğumuzda deniz turizmi açısından deniz turizminin başkenti Muğla'dır. Vatandaşlarımızın Muğla'yı tercih etmelerine neden olan haklı nedenleri bu saydığımız kategoriler dedi. Turizm sektörünün son yaşanan gelişmeler ışığında beklenenin aksine kötümser tablonun ortaya çıkmayacağı kanaatinde olduğunu belirten Çelik, bu benim şahsi düşüncem. Bodrum, Marmaris ve Fethiye gibi ilçelerimizi dolaşıyoruz. Sektörün temsilcileriyle görüşüyoruz. Bodrum'da bir Rus vatandaşıyla yaptığım sohbette bana Rusya'da sonbaharda seçimler var. Eğer Putin seçimi alacak ise Rus halkının tatil alışkanlığı taleplerini karşılamalı dedi. Şu anda devletler arası ilişkilerde bir yumuşama var. Bu da bizim için genel pazar içinde yüzde onluk bir pay demek. Bizim ana pazarımız Avrupa. iki bin on altı yılı sonu itibariyle çok da karamsar değiliz. İyimser bir tablonun ortaya çıkacağını bekliyoruz. Bahsedilen gibi çok büyük düşüşler, çok büyük kayıplar olmayacağının kanaatindeyim. Şu anda bir belirsizlik var. Bu belirsizlikten kaynaklanan bir takım yorumlar oluyor. Bunun uluslararası boyutu var, siyasi boyutu var. Mesela Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkiler konusunda bizim bir müdahale şansımız yok. Bizim müdahale edebileceğimiz konu Muğla'ya tatil için gelen bu insanlara hizmet kalitesinden ödün vermeyelim. Fakat fırsatçılık da yapmamalıyız. Gelen insanlar Muğla'dan iyi anılar ile ayrılmalı. Biz bunu yaptığımız zaman kısa vadede hizmetimizi yapmış oluruz. Orta vadede de deniz turizmini daha üst seviyelere çıkaracak şekilde planlamalıyız diye konuştu.
E, ilimiz e, ülkemizin e, deniz turizmi açısından e, bir numaralı kentidir. Gerek bin dört yüz seksen dört kilometre kıyı uzunluğunun olması, gerek yüz otuzun üzerinde düzenli ve temiz koyu olması, gerekse altı yedi bin tekneye ev sahipliği yapması, e, günübirlik gezilerle yirmi beş otuz bin kişiyi taşıyabilmesi, işte arkamızda gördüğümüz ve Gökova Körfezi'ne dökülen e, kadın azma, ilimizin e, çevre illerle olan düzenli e, yolları erişimi kolaylaştırıyor. İki tane biliyorsunuz yurt içi ve yurt dışı uluslararası havalanımız var. Dokuz tane deniz gümrük kapımız var. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda deniz turizmi açısından Muğla e, Türkiye'nin bir numaralı ilidir. Özellikle vatandaşlarımızın Muğla'yı tercih etmelerinin bu saydığımız haklı nedenleri var. Ş-, sektör genelde bu sene e, söylenenin aksine çok fazla kötü olmayacak beklentisi bende var.
Ee, geçenlerde bir Rus'la görüştüm e, Yalıkavak'ta. Arkadaşımızın bize aktardığı şey şu: Rusya'da sonbaharda seçimler var. Eğer Putin e, seçimi alacaksa Rus halkının tatil alışkanlığını, taleplerini karşılamalı şeklinde konuştu. Şu anda gördüğümüz devletler arası ilişkilerde de sizin de söylediğiniz gibi bir yumuşama var. Dolayısıyla bizim için yüzde onluk bir pay demek o bizim genel turizmin içinde. Çünkü bizim ana pazarımız Avrupa, Kuzey Avrupa ülkeleri. İyimser bir sonuç bekliyoruz yıl sonu itibariyle. Yani bahsedilen gibi çok büyük düşüşlerin olmayacağı, çok fazla kayıpların olmayacağı bir yıl olacak. Bir belirsizlik var şu anda. Bu belirsizlikten kaynaklanan bir takım yorumlar oluyor. Bunun uluslararası boyutları var, siyasi boyutu var, uluslararası diplomatik çevrelerden var. Siz bahsettiğiniz işte Rusya ile ve İsrail ile ilişkiler. Buna biz müdahale edemiyoruz ama bizim müdahale edebildiğimiz kesimler var. Örneğin bu belirsizliklerde. E, gelen insanları sizin dediğiniz gibi fırsatçı olarak düşünmemeliyiz. Onlara yine aynı eskiden olduğu gibi hizmet kalitemizde ödün vermeden onu yapmalıyız veya fiyat kalitemizde belli bir standardı yakalamalıyız. Gelen insanlar buradan iyi anılarla ayrılmalı. Biz bunu yaptığımızda kısa vadede hizmetimizi yapmış oluruz. Orta vadede de bölge turizmini az önce bahsettiğim gibi deniz turizminin bir numaralı ismi olabilecek şekilde planlamalıyız.